Merhaba arkadaşlar, İşçi Platform bilgilendirme alanına bir kez daha hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi bir gün, iyi bir hafta diliyorum. Çalışan ve mesaisini tamamlayan arkadaşlarımıza da Allah kolaylıklar versin demek istiyorum. Arkadaşlarım, kamu çerçeve protokolünün imzalanmasının ardından yüz seksen bin sağlık işçisini ilgilendiren toplu sözleşme imzalanacaktır veya imzalandığını düşünüyoruz biz artık da töreniyle alakalı Sağlık Bakanlığı'nda yetkili olan Hak İş Konfederasyonu'na bağlı Öz Sağlık Sendikası tarafından bu şekilde bir paylaşım yapıldı. Mesajı sizlere aynen bir aktarayım. Sonrasında zamlı ücretler eğer pazartesi imzalanırsa yetişir mi bu ay için veya geriye dönük ödemeler bayram öncesinde yetişebilir mi? Bunlarla alakalı sizlere bilgilendirme yapmayı düşünüyorum. Videonun sonuna kadar izlerseniz sürekli kafanıza soru işaretleri kalmamış olur. Hatta toplu sözleşmede çıkabilecek maddeleri veya alınabilmesi gereken maddeleri de burada bilgimiz dahilinde sizlere aktarmaya çalışacağım. Dinlediğiniz için şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Atılan veya paylaşılan mesajda aynen şu şekilde diyor. Değerli üyelerimiz, Sağlık Bakanlığı Toplu İş Sözleşmesi imza törenimiz bazı düzeltmelerin yapılması, bakanlık bürokrasisi ve sendikamız yönetiminin katılımı ile olağanüstü bir durum yaşanmadığı takdirde pazartesi günü yapılacaktır deyip bilgilerinizi rica ederiz deyip paylaşım yapıldı. Bu pazartesiye ötelenmiş oldu. Biz bunun imzanın atılabildiğini veya atıldığını düşünüyorum artık. Ben bir herhalde tören gerçekleşecek. Bu törende bakalım yeni kazanımlar var mı? Onlarla alakalı konuşacağız ama onun öncesinde imzalandığını düşünürsek pazartesi günü top, e, maaşlarınıza zamlı ücretleri yansır mı? Bunun için bir genelge gerekecektir, gerekecektir arkadaşlar. Yani normalde e, pazartesi ayın beşi oluyor. Bu şekilde imzalanmasına e, bakarsak pazartesi günü normal şartlarda yetişmez. Ama bununla alakalı bir genelge imza yayınlanırsa o şekilde muhtemetler hazırlıklarını hızlandıracaklardır veya zaten bir alt hazırlık büyük ihtimalle işi bilen muhtemetler, görevini tam yapanlar hazırlamışlardır ve yapmışlardır. Toplu ödemeler ise arkadaşlar onun için bir yasal düzenlemeye falan veya genelgeye gerek yok. O imza atıldıktan sonra onun normalde altmış gün gibi bir yasal süresi olduğu bilinse de normalde bakanlıklar bu zamanı pek kullanmıyorlar. Daha erken bir şekilde bunları ödüyorlar, geriye dönük ödemeler. Bunları aldığımız bilgiler doğrultusunda yine sizlere aktarayım. Kulis bilgisi falan gibi demeyi çok sevmiyorum ama yetiştirilebileceğini söylüyorlar ki inşallah o şekilde olur. Pazartesi günü bunu göreceğiz. Zaten çok da önümüzde bir zaman kalmadı. Ayın beşi oluyor pazartesi demiş olduğum gibi. Ondan sonra zaten maaş ödemelerine ortalama dokuz on gün gibi bir süre kalıyor.
Arkadaşlarım şimdi toplu sözleşmenin imzalanması, paralar tabii ki önemli. Ama sözleşme de içeriği de e, en az onlardan onlar kadar önemli. Neden derseniz biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı'nda yüzde on üç hizmet zammı vardı. Bu normal kamu çerçeve protokolünde dört beş altı şeklinde çıkmıştı. Yine Sağlık Bakanlığı'nda yüzde otuz beş gece farkı vardı. Bu kamu çerçeve protokolünde yüzde sekiz olarak çıkmıştı. Yine bu e, bizim daha önceki sizlere aktarmış olduğumuz, yani bizim aktarmış olduğumuz derken bilgi alıp da sizlere e, video gerçekleştirdiğimiz veya sosyal alanlarda paylaşmış olduğumuz sürpriz bir madde var denilen şeyi e, biz de merakla bekliyoruz. Bakalım orada bir e, düzeltilme veya e, işçiyi ne kadar ilgilendiren bir madde çıkacak, onu hep birlikte göreceğiz. Aidatlar konusuyla alakalı bir e, sorularınız var. O yorumlara bakıyorum. Onlarla alakalı da bu konular burada pek e, dile getirilmez. Bunun için sendikanın genel kurulunda alınacak bir kararla aidatlar aşağıya çekilebilir. İstedikleri kadar yüzde otuz beş, yüzde elli, yüzde yetmiş, hatta e, bakıyorsanız ki sosyal medyada yapılıp paylaşılan sözleşme taslaklarına çoğunda yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş, hatta yüzde altmış beş e, brüt yevmiyenin aidat alan sendikalar var. Burada da yapılabilir. Bunun için herhangi bir kanuna, meclisin açılmasına falan gerek yok. Sorunuz var. O yüzden bunlara böyle cevap veriyorum. Pazartesi günü olsun videonun devamını sizlere çekeceğiz. Geriye dönük ücretlerinizi, maaşlarınızı kuruş kuruş hesaplayıp sizlere video haline getireceğiz. Bunlarla alakalı her türlü paylaşım yapacağız. Sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Biz de şimdi kafanızı karıştırmamak için çok böyle sözleşmede şu olur mu bu olur mu onlara pek girmiyorum. Ya da herhangi bir sendika eleştirisi de yapmak istemiyorum. Bunu hep birlikte pazartesi sözleşme çıktığında kazanımlarımız, kaybettiklerimiz varsa eğer onların sizlere artı eksi ne getirip ne götürdüğünü, net ve brüt yevmiyelerini veya farklarını, artık ücretlerini sizlere aktaracağım. Beni dinlediğiniz için, kanala da abone olduğunuz için, bana vermiş olduğunuz destek için hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar sunuyorum. Hoşça kalın. Kolay gelsin.